Herkese merhabalar. Bir Xiaomi dokuz T telefonumuz var. Telefonumuz şu an fastboot moduna düşmüş. Ee, genelde bu hata anakart üzerinde kısa devre varsa ya da şu e, tuşlarda bir takılma olayı varsa cebinizde ya da bilmeden basmışsanız bu moda girebilir telefonunuz. Eğer tuşlama ile bu e, problemden kurtulamazsanız en yakın teknik servise uğramanız gerekiyor. E, bunu şey yapmak için ses kısma tuşu ve power tuşunu aynı anda basmamız gerekiyor. Şu şekilde basıyoruz. Te- telefon titrediğinde telefon titrediğinde görüntü gittiğinde e, tuşları aynı anda bırakmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an telefon kendini kuruyor. Eğer bu yaptığımız yöntemle eğer cihazınız düzelmezse dediğimiz gibi şu tuşlarda arıza olabilir ya da anakart üzerinde herhangi bir problem olabilir. Gördüğünüz gibi şu an cihazımız açılıyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Şu an telefonumuz açıldı. Teşekkürler izlediğiniz için.